Radyoterapinin oldukça önemli bir rol oynadığı e, tümörler grubunun başında e, baş boyun kanserleri gelmektedir. Bunlar e, gırtlak, geniz, e, burun, burun boşlukları, e, ağız boşluğu, e, yutak gibi organların tümörleridir. E, bu bölge tümörlerinde e, radyoterapi, kemoterapi, cerrahi tedavi e, hepsi birden uygulanabilmektedir. Bazen sadece cerrahi tedavi, bazen cerrahi tedavinin sonrasında radyoterapi ya da her ikisi birden ya da cerrahi tedavi olmaksızın organ korumak da gözetilerek radyoterapi ve kemoterapi şeklinde tedaviler uygulanmaktadır. Baş boyun tümörlerindeki radyoterapi uygulamasında hastaya pozisyon vermek amacıyla tedavilerde boynunun oldukça sabit durması, hareket etmemesi, her tedavide aynı yerin doğru bir şekilde tedavi edilebilmesi için maske kullanmak gerekmektedir. Bunun için tedavi pozisyonunda yatırılan hastaya özel bir plastikten yapılan materyalle hazırlanmış maskeler sıcak suda bekletilip yumuşatıldıktan sonra tatbik edilir ve hastanın bir çeşit kalıbı şeklinde bir maske oluşturulur. Ve bu takılı şekildeyken üç boyutlu görüntüleri elde etmek amacıyla tomografi çekilir. Bu tomografiler bilgisayara yüklenir ve daha sonra doz hesaplamalarına geçilir. Günümüzde artık çok ileri teknoloji sayesinde oldukça yüksek dozları etraf dokulara oldukça az zarar vererek, oldukça az yan etki oluşturarak uygulamak mümkündür. Bu tekniklerin başında yoğunluk ayarlı radyoterapi, I M R T tabir edilen ya da Y A R T tabir edilen tedavi tekniği kullanılmaktadır. Bunun için üç boyutlu görüntüler üzerinde radyasyon onkoloji uzmanı tarafından hangi bölgenin ne kadar doz alacağı, hangi organların en fazla ne kadar doz alabileceği şeklinde bilgisayara komutlar verilir ve medikal fizik uzmanları tarafından bu dozlar hesaplanır.
Bunların kontrolleri yapıldıktan sonra tedavi cihazlarına aktarılır ve tamamen bilgisayar sistemiyle çalışan bir donanımla hastaya çok doğru bir şekilde milimetrik olarak tedavisi uygulanır. Baş boyun tümörlerindeki radyoterapiler genellikle altı yedi hafta civarında uygulanmaktadır. Haftada beş gün, günlük yaklaşık on on beş dakika sürelerde uygulanmaktadır. Haftanın belli günlerinde kontrol filmleri çekildiğinde bu süreler daha uzayabilmektedir. I M R T tedavilerinde doğruluğu sağlamak için hastaya her gün port film tabir edilen dijital filmler çekilir. Tedavi yerinin doğruluğu belgelenir, kontrol edilir. Tedavi ondan sonra verilir. Oldukça başarılı bir tedavi yöntemidir. Tedavide hasta herhangi bir şey hissetmez, ağrı, acı, yanma hissetmez. İlk etapta ağız kuruluğu, tat alma bozukluğu, tahrişlere bağlı, radyoterapinin yarattığı tahrişlere bağlı boğaz ağrısı, yutkunmada ağrılı yutkunma, tükürük salgısının koyulaşmasına bağlı olarak yapışkan balgam çıkarma gibi şikayetler sık gördüğümüz şikayetlerdir. Yutmayla ilgili sıkıntılar beslenmeyi etkileyebilir. Beslenme bozukluğu oluşmaması için hastalar özel vitaminli, özel hazırlanmış solüsyonlarla desteklenir. Diyetisyen tarafından izlenir. Eğer gerekli olursa tüple besleme yoluyla hasta desteklenir. Fakat tedavi bitiminden sonra dokular kendini tamir eder ve yan etkiler oldukça geriler. Bu tedavi sırasında hastaların dikkat etmesi gereken bazı durumlar vardır. Bunların başında yorulmamak, bol dinlenmek, dengeli beslenmek gelir. Proteinden zengin, dengeli beslenme çok önemlidir. Vücut direncini korumak ve yaraların iyileşmesini tamamlanması için önemlidir. Bunun yanı sıra yutma güçlüğü şikayetlerini azaltıcı, ağrı kesiciler, belli ilaçlar doktor tarafından verilir. Sakallarda, bıyıklarda eğer tedavi bölgesi içinde kalıyorsa dökülmeler görülebilir, ciltte kızarmalar görülebilir. Özel kremlerle tedavisi mümkündür, geçicidir. Onun dışında E, diş bakımı çok önemlidir. E, tedavinin başından itibaren ağız bakımı çok önemlidir. E, karbonatlı tuzlu suyla gargara yapma önerilir, diş bakımı önerilir. Tedaviye başlamadan önce bir diş hekimi tarafından görülüp gerekli tedavilerin tamamlandıktan sonra radyoterapiye başlanması en idealidir. Ve tedavi süresince de diş bakımı, diş ipi kullanımı, ağız hijyeninin sağlanması oldukça önemlidir. Güneşle temastan, yani direkt güneş ışınlarından özellikle yaz aylarında kaçınmak doğru olur. Çünkü güneş tarafından tahriş olabilir. Tedavi bittikten sonra yan etkiler geçinceye kadar hastalar izlenir. Ondan sonra eğer başka ek tedaviler gerekecekse ilgili bölümlere yönlendirilir.